Hepinize merhaba arkadaşlar. Merhaba oyun sever. Bugün sizlerle birlikte bal bakısı öyle bir şeydi oynayacağım. Arkadaşlar yorumlara yazın hangi oyunları oynayayım. Siz bana söylemeniz için ben de işte kendim buluyorum, oyunları oynuyorum. Güzel bir oyun. Şimdi başlayalım. Bir de oynadım azıcık arkadaşlar ben. O yüzden bölüm 3'e kadar geldim. Oyunu biraz tanıdım, oynadım. O yüzden arkadaşlar sıkıntı yok. İyi oynuyor. Ve hemen olmuyor bu taramalı var ya. Yükseltmeniz lazım parayla. Şunu hızlıca sağdan çok geliyor da. Hoppa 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 hoppa. Hoppa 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 hoppa. Al şöyle bakayım sen. Hadi be. Birinize kaçayım derken birim şimdi öldüm. Üf. Yine bu reklamlar, yine bu reklamlar. Arkadaşlar köpekler avlıyor ya. Size hav hav. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Arkadaşlar bir reklam bitti, bir reklam bir daha geldi ya. Arkadaşlar kutluyoruz. 10 abone ol, 11 abone olduk arkadaşlar. Çok teşekkürler size. Çok çok teşekkürler. Hepinize abone olanlara çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Ailem benim. Şöyle verelim. Tamam. Arkadaşlar böyle para verip daha çok mermisini yaptırabiliyorsunuz. Mesela bakın böyle. Böyle oluyor. Hemen olmuyor. Yavaş yapıyorsunuz. İlk de şu çok merak ediyorum bundan ne çıkacak. Hoppa. Çok zor arkadaşlar. Hayır ya. Arkadaşlar çok zor ya. Bir de hepsi birden geldi ya. Tamam hadi sürdür sürdür. Parayı almamız lazım.
Çünkü para şeyi neyse kapatalım. Arkadaşlar çok iyi bir oyun. Tavsiye ederim. Arkadaşlar 10 saniye kaldı ya.
Ayrıca tüm indirimlere ek 2000 TL'ye varan anında indirim fırsatları Mondi'de.
Haydi hemen şey yapalım. Ya şöyle üf be. Ne paralar geldi, ne paralar. Şöyle sekizliklere. 11. Arkadaşlar 11'liğin bile üstesinden geliriz dedik. İkiliğin üstesinden gelemedik. Girelim. Verelim. Arkadaşlar 30 saniye beklememiz lazım. Hatta ben size hemen şöyle oynarım ben. O yüzden hemen size geçilmiyor. Geçeyim dedim de geçilmiyor.
Sana mı geldi?
Hadi girelim. Şuradan şöyle arttıralım. Üf arkadaşlar ben bununla var ya rekor kırarım. Kırarım ben rekorumu. Çok pis vuruyorum. Üf. Üf. Onluk küçücük var. Onu da unutmayın. Of of. Ya ben hangisinden kaçayım? Hangisinden kaçayım ben? Ya çıkılmıyor ya. Üf ya çıkılmıyor. Hadi artık. Abo Nemo. Bir tane filmde köpek balıkları vardı. <laughs> Nemo'yu şeyi yiyorlardı. Aynı böyle.
Köpek balığı yemeden öldü. Ulan Nemo. Onun da hep filmlerini izlemişizdir yani. Kayıp Balık Nemo, onun arkadaşının filmi de var. Onu da izledim. Şöyle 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 mamni mimini mimini mamni mamni mimini mimini mamni. Uy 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 uy. O kadar da kolay değil. Hadi be. Ve tın tın tın. İşte bu. İşte bu be. Ve şimdi level 5'teyiz herhalde. Bakalım, aynen. Boss'tayız. Arkadaşlar. Abo. Arkadaşlar. Şuraya. Abo 18'lik mi? Olsun. 5'likten ne yapacağız lan? Oy. Çıktığı an vuruyorum. Hayır. Arkadaşlar ben can isteyeceğim. Bu ne? Para mı? Boş ver, boş ver. Aa! Kayıp balık Nemo. Haydi bakalım kayıp balık Nemo. Kayıp balık Nemo ne yapacak şimdi? Hı. Yapmayacaktım işte öyle. Nemo bir şey yine. Nemo. Şöyle. Arkadaşlar like patlamasını unutmayın. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Her gün 3 tane video atıyorum. Her gün video atıyorum yani. Pazar, cumartesi belki video atmam. Bilmiyorum. Dinleniyorum. Her gün çünkü pazar, cumartesi günleri size şey yapayım. Pazar işte cumartesi günleri belki video atmam artık. Ama bilmiyorum. Her gün video atıyorum. Arkadaşlar bir de şey yorumlara hangi oyun oynayayım söyleyin, ben de işte yaparım. Yüklerim. Bende bayağı yer var. Bay bay. Görüşürüz.